Herkese selamlar. Daha sık video atmam için birçok kişi bana yazıyor. Ben elimden geldiğince sık video çekip atmaya çalışıyorum sizler için. Sınavlarımın çoğu bitti. Bir sonraki sınavım haftaya cumartesi. Yani bir iki tane kaldı. Bayağı vaktim var. Yani bu sayede daha çok video atabileceğim. Ayrıca reklam almaya başladım YouTube'dan bildiğiniz üzere. Ya çok rahatsız edici derecede çok reklam görürseniz bana ulaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca videomu beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmazsanız, yorum da atarsanız ayrıca çok mutlu olurum. Bugünkü videom biraz kısa olabilir. Yani farmdan ziyade sandık açımı, simya basımı gibi şeyler yapmayı düşünüyorum. Umarım keyifli ve güzel vakit geçirirsiniz. Hepinize saygılar, sevgiler ve iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar acil paraya ihtiyacım olduğundan ötürü şu altın kainleri 2,5 won'dan satacağım. Aşağıdan biraz yazdım. Arkadaş cevap verdi. 4 tanesi 10 won ediyor. Hayırlı olsun diyelim. Hayırlı olsun. Hemen hatta pazardan sizlere de göstereyim. Böyle bir abonoz var. Geliştirme, pardon. Küpe. 3 won. İnşallah gitmemiştir bu arada. Evet. Gitmiş. Çok kötü oldu ya. 3.5 ondan 20 şeytan 20 ölümsüz alacaktım, gitmiş ya. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Arkadaşlar Efsun nesnemi şöyle bir abonoz atmaya karar verdim. Böyle değişmelik bir abonoz vardı. Yani kendiminki de değişmelik ama yani bu daha değişmelik diye düşünüyorum. Bunu atacağım. Umarım güzel bir şey gelir. Yani 5 tane Efsun nesnesi harcayacağım ona. Şu 6 tanesini başka bir şeye harcamayı düşünüyorum. Bakalım ilkini atıyorum. Bakalım ne geldi. Çöp geldi. Hemen değiştiriyorum. Hadi inşallah. Yine bayağı çöp geldi. Bununla devam edeceğim. 10 şeytan geldi. Yok, yaramaz. Devam ettim. 10 ölümsüz 6 şeytan yok. Yine kötü. Son belki bir iki tane daha atabilirim tabii. Duruma bağlı. Bakalım. 20 ölümsüz. 20 ölümsüz geldi. Bunu değiştirmem. Bu kalır. 2 tane de şunu atacağım ya. 2 tane de bunu atacağım. Ama daha fazlasını atmayacağım. Efsun'u şöyle bakalım. Çok kötü geldi. Son. Bu son. Bu kesin son ama daha atmayacağım.
Evet, kötü geldi. Yapacak bir şey yok. Hadi bir tane daha atıyorum. 10 şeytan yok. Yok, yine yaramaz. Bu zarara sokuyor beni. Avanozla uğraşmayacağım. Şu en azından 20 ölümsüz geldi. Yani sağlık olsun diyelim. Diyecek bir şey yok. Arkadaşlar şöyle bayağı kasıyor. Şöyle 5 Efsun değişmelik. Artı 7 ork kapşonu alıyorum. 3 adet Efsun'umu 10'a atacağım. Aldım. Hayırlı olsun. Şimdi şehirde atacağım. Kaydı bir durduracağım. Şehirde Efsun'umu atacağım. Hatta durdurmaya da gerek yok. Hemen atıyorum çünkü. Evet, burada daha güzel. Yani kaska da güzel Efsunlar gelebiliyor. O yüzden kask atmayı da tercih ettim. Güzel Efsun gelirse şu avanozu tekrardan değiştiririm. Şu yaramaz olan avanozu. Bakalım ilkini attık. 10 şeytan 10 ork yok. Yine oranlar gelmiyor ya. 20 şeytan olsa tertemiz ya. 6. Şuna bakar mısın ya? İnan ki bağlı Efsun ya. <laughs> Bağlı Efsun gibi ya. Normal Efsun sesi atıyoruz. İnanılmaz yani. Hadi inşallah sonunda gelsin bir şey ya. 20 ölümsüz geldi yine. <laughs> Sürekli ölümsüz geliyor. Anlamadım ki ben ya. 20'de mistiği var. Ama yok yani, sıkıntılı. Evet, şöyle bir pazar kuruyorum. Önceden çıkarttığım elmaslar vesaire. Ya pardon, simyalar. Böyle abanozumuz değişmelik fiyata koydum. Ama bu kaska biraz uğraştık. <laughs> 20 ölümsüz geldi. Bayağı uğraştık. Biraz fazla fiyatına koydum. Yabilerimi koydum. Şöyle beşgen basmıştım kolyeleri. Bunlar da ucuza elimde kalan şeyler. Bu bakır kolyenin piyasası çok düşmüş. O kadar etmez. 39 M edecek bir item değil bence. O yüzden kurmadım onları. Şöyle pazarımı kuruyorum. Bu arada pazar bölgem artık benim şurası genelde, haberiniz olsun. Yani beni orada bulabilirsiniz. Yani şu itemlere ihtiyacınız olursa gelip bakabilirsiniz, öyle diyeyim sizlere. Arkadaşlar şöyle bir abonos küpe alıyorum. Gördüğünüz gibi 20 şeytana var. 3 won'dan alacağım. Zaten Nuri bizim loncadaydı, 95'e attı. Daha onun da ihtiyacı yok. Normal fiyat, tam fiyatı belki biraz daha uygun olabilir. Hayırlı olsun diyelim. Arkadaşlar elmaslara baktım, yani bu da atmalık sayılırmış. O fiyattan gördüm genelde. Ve biraz satmaya denedim. 2-3 saat, bu arada simyamı kapatayım. 2-3 saat pazarda kaldı. Yani ben satamadım. Yani şimdi atmayı düşünüyorum. Atmak istiyorum. İnşallah geçer. Başarısız oldu. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Arkadaşlar birer tane aldım. Aynı zamanda efsane 12'sim de vardı. Bunu da deneyeceğim. Bunu da deneyeceğim. Eğer ki gerçekten geçiremezsem, elmas geçmezse büyük ihtimal daha basmayacağım. Elimde ne var ne yok satacağım. Sadece simyalarım antikaya gelir gelmez satacağım. Hiç daha sonra ileri denemeyeceğim. Deniyorum. İlk başta 12'si deneyeceğim. Umarım ikisi de geçer ama yani evet, 12'si başarısız.
Blok, yansıtma delici. Hadi inşallah bu geçsin. Bu geçerse zararımı büyük bir ihtimal karşılıyoruz. Evet, hepsi yandı. Yok böyle bir şey ya. Ya inanılmaz zarar yani ya. Evet, son kurşunumu atacağım. Gerçekten o kadar zarara girdim ki inanılmaz yani. Son kurşun. Oh geçti. Oh geçti. Bakalım Efsun'la. İnşallah güzeldir. Oo. Çift beceri büyü. Tamam. Çok iyi herhalde ya. Ben bir fiyatını sorup tekrardan kayda girerim. Arkadaşlar Efsun'u sordum. 6'da 6 getirmişim. Yani full Efsun. Full artı full Efsun. En pahalı elmas buymuş yani. Çok iyi oldu gerçekten. Bütün zararımızı karşıladı bu. Hayırlı olsun. Bunu satarım ben. Bunu kullanmam büyük ihtimal. Yani çünkü çift beceri büyü savunmalı değil de şey alabilirim belki ben. Büyülü saldırı değerli alabilirim kendim için. Ama tabii bakacağım yine. İlk işim o değil yani. Ben bunu şimdilik satacağım. Bastığım 6'da 6 elması pazara kurmuştum 12 won'dan. O satılmış. Yanında bir altılı yapım satılmış. Şöyle param olmuş. Ufak tefek bir şeyler daha gitmiş sanırım. Emin değilim tabii ki. Öyle. Bu parayla büyük bir ihtimal yavrucuk alacağım. Yani asıl hesabımda yavrucuk çıkarmaya çalışacağım. Çünkü gerçekten önemli bir şey. Evet arkadaşlar, elmastan çıkarttığım paranın bir kısmını yavrucuk kutusuna yatırdım. Çünkü gerçekten Porky ya da Kaan çıkarmam gerekiyor. Şöyle iki tane altın kainim var. Bunları da açacağım. İki tane, o kadar 11 tane düşürmüştüm. İki tane kaldı. Onları da açayım diyorum. İçinden ne çıkacak merak ediyorum. Hani kerpeten çıkarsa da çok iyi ama benim işime yaramaz. Ama olsun, durur. İleride illaki belki yarayabilir. 30 günlük manu çıkabiliyor. O çıkarsa da benim için çok iyi. Şimdi ilk önce kainler açacağım. Sonra yavrucuklar açacağım. Umarım yani Kaan çıkar bir adet ve yani bir daha uğraşmam. Ford Draconis destansı çıktı. Destansı neymiş? İşlenmemişle efsane arası. Bir tane de değerli çıktı. İşlenmemişle antika. Şimdi ben bunları açayım bir. Yontulmuş safir. Antika elmas. Okey. Aa, yok, antika elmas 1 won falan diyor. Yani zarar olsun. Denemiş olduk. Şimdi yavrucuk çıkarmaya yavrucuktan porki falan çıkartmaya çalışacağım. İnşallah çıkar. 16 tane aldım. Tanesi 50 M'den işte 8 won falan ediyor. Bakalım, başlıyorum. Porky çıktı dördüncüsünde. Hayırlı uğurlu olsun. Çok iyi. Çok mükemmel oldu ya. Dördüncüsünde çıktı vallahi. Hayırlı olsun ya. Ben bunları tekrardan satarım. Oh vallahi şeydeki zararı kapattı hemen ya. Hayırlı olsun. 120 günlük Porky'miz. Böyle çağıralım ama göremeyeceğiz. Ben de kapalı çünkü. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar az önce çok güzel bir şekilde Kaan çıkarttık.
Şimdi değil. Hatırladığınız üzere Kağan'ı çok hızlı bir şekilde çıkarttık. Ben o yüzden kendime hediye olarak 200 adet ay ışığı açacağım. Ben sizde hızlandıracağım tabii bu açımımı. Şöyle 23 adet kritik delicim var. 30 adet de ejderha yaşam kutsamam var. Hem onlar artacak hem ejderha parşömenleri geliyor. Hem kutsama küresi çıkartabiliyorum. Zaten 1.5 won'dan aldım 200 adetini. Şimdi açmaya başlıyorum. L'yi açmaya gerek yok. Böyle hızlı hızlı açacağım sürekli. Evet, açtık sandıkları. Kritik delicimiz gayet yeterli. Bunlar zaten çok kullanmıyorum ama olsun, yine de arttı. 8 adet kutsama küresi attı. O çok iyi değil sanırım. Yani ama olsun. Yani kritik delicilerimiz oldu. Ejderha parşömenleri nereye geliyor? Ha, 10 tane olmuş o da. Tamam, gayet güzel. Hayırlı olsun diyebiliriz. Böyle artı 8'e bir ninja kaskı kastım yayın dışında. Bir adet parşömenle basmayı düşünüyorum. Umarım geçer. Evet, yandı. Sağlık olsun. Arkadaşlar artık bir binek almanın vakti gelmişti. Şöyle 4 gün 18 saatlik savaş yaban domuzu manu yansıtmalı. 5 won'dan alıyorum. Hemen alayım. Hayırlı olsun diyelim. Hatta şöyle bir poz vereyim. Evet. Gayet hızlandık. Bir de mor iksir taktık mı iyice hızlı olacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar yeni itemlerimle örümcek zindanı 3. kata geldim. Böyle şuradan simyamı etkinleştiriyorum. Porkimi çağırıyorum ve yeni bineğime biniyorum keskinliğimi basıp. Merak ettim de ne kadar damage vuracağım. Evet, adam çekti. Sanırım 2.9 5.8 vuruyorum kritik. Şu kritik delici isabetimi de açarsam daha rahat görebiliriz. Çok çıkmıyor ama 6K'ya yakın vuruyorum sanırım. Böyle itemleri alıyorum tabi. Boşa gitmesinler. Bir de hileciler çok tur atıyor buralarda. Böyle daha sakin bir odada bakacağım. Bakalım burada ne kadar vuruyoruz. Evet, ortalama 5K falan vuruyorum sanırım. Bu arada burada çar kasmaya başlayacağım. Haberiniz olsun. Ben 1 saati 1 won'dan kasıyorum. Yaklaşık 10 dakikası 17M'ye falan denk geliyor. İlgilenen olursa bana Discord'dan ulaşabilirsiniz. Aşağıda zaten videomun altında var Discord kanalım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Oyundan yazarsanız ulaşamayabilirsiniz. Çünkü bazen ETP çarlarında oluyorum vesaire. Ulaşamayabilirsiniz. Bir de eldiven süresi gitmesin diye çarda boş vakit geçirmiyorum.
Haberiniz olsun. Bugünkü videom bu kadar olacak. Biraz uzun olmayabilir. Kısa olabilir. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Çar kasımına ihtiyacınız olursa bana ulaşabilirsiniz. Hepinize saygılar, sevgiler, sağlıcakla kalın.